İyi akşamlar sevgili Oğlak burçları ve yükseleni Oğlak burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz. Sanki şu <clears throat> son bir aylık bir süreç içerisinde arkadaşlar bakın özellikle yıllardır, hep yıllardır siz çok güçlü insanlarsınız. Gerçekten ama gerçekten tuttuğunuzu koparıp kafanıza koyduğunuz her şeyi yapan, doğrulttuğu dağı aşan, özellikle özellikle gelecekle alakalı tamamen böyle yıllarınızı garantiye alan çok güçlü insanlarsınız. Hem maddi hem de manevi anlamda. Ama bazılarının özellikle maddi anlamda belki çok hani gerçekten böyle hedeflerinize ulaşmışsınızdır ama bazılarının manevi anlamda yani aşk anlamında ya da evlilik anlamında ya da sevgi anlamında büyük kayıplar vermiş olduğunu görüyorum. Sanki yıllar önce belki aşkta belki evlilikte yıllar önce öyle güzel bir döneme girdiniz ki hatta bu güneş tutulması vardı ya 2 gün önce. Güneş tutulması ile öyle güzel bir döneme girdiniz ki bu yıllar önce bile böyle yıllardır kaybettikleriniz var ya hepsini birer birer tekrardan elde edeceksiniz. Sanki bir yıl yol, bir yol sizin dönüm noktanız olmuş ve kaderiniz artık tamamen iyi anlamda değişecek ve öyle ki yıllardır diyorum belki 10 yıldır belki 12 13 yıl önce kaybettiğiniz gerek aşk gerek para gerek hani maddi manevi her anlamda birer birer geçmişinizin sizlere döndüğünü görüyorum arkadaşlar. Birer birer. Bir bayan çıkmış burada, E harfi çıkmış. E harfi elini resmen göğe kaldırıp elini göğe kaldırıp şükür duası edecek. İçinde öyle bir muradı var ki sanki imkansız. O imkansız zannettiği şey gerçek olacak. Kocaman bir 7 rakam çıkmış. Ya 7 gün içerisinde ya da 7. ayın içerisinde muradına eriyor ve elini göğe kaldırıp ağlayarak elini diyemedim. Elini göğe kaldırıp ağlayarak, yalvararak şükür duası edecek. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. İçinizde istediğiniz her ne muradınız var ise kurban olduğum Allah tez zamanda nasip etsin inşallah diyorum. İnşallah. Allah'ım gönlünüze göre versin.
<coughs> Aşkta, özellikle aşkta gerçekten çok güzel bir döneme girdiniz. Hem de çok güzel bir döneme. Onun dışında bu önümüzdeki günlerin içerisinde kartal çıkmış. Kartal güç demektir. Bilmiyorum, şuradan gelecek diyemiyorum. Ha, şurayı da göstereyim. Bildiğiniz güneş. Artık güneş böyle ışığını üzerinize saçmaya başlamış. Mantar, mantar ani demektir. Ani ani büyük mutluluklarla karşılaşacaksınız. Olmasını istediğiniz, keşke şöyle olsa dediğiniz, kafanızdan bugünlerde geçirdiğiniz her şey gerçek olacak. Gidenler bir bir, hem de büyük pişmanlıkla, hem de ciddiyetle, hem de boynunu büküp yalvararak geriye dönecek diyorum sizlere. Bu önümüzdeki günlerin içerisinde ise çalışma hayatınızda yeni bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Yepyeni bir döneme. Sanki böyle kapıların aralandığını görüyorum. Parasal anlamda, işsel anlamda kapılarınızın aralandığını görüyorum. Ha, sorumluluklarınız belki biraz daha fazla olacak ama böyle daha yüksek mevkilere, eğer kendi işinizi yapıyorsanız daha büyük kazançlar ya da işlerinizin daha arttığını, daha büyüdüğünü, belki şube şube yayılacaksınız. Onu da görüyor olabilirim. Kendi işinizdeyseniz, yok devlet kapılarında ya da belki başka bulunduğunuz mevkilerde yükselmelerinizin olduğunu görüyorum. Yani <clears throat> çok mutlu olacağınız çok güzel günler sizleri bekliyor. İşsel anlamda da aşklar geliyor. Bu 2 gün önce başlamış gelmeye bir şey olacak. Sanki öyle ki hiç olmaz sandığınız, yok hiç bu gelmez, gitti, olmaz zannettiğiniz şeyler artık gerçek olacak dedim ya. Bu güneş artık ışığını üzerinize yansıtmaya başlamış. Burayı hiç bozmuyorum. Mantar ani demektir. Ani mutluluklar nasıl olacak aniden? Belki bir saat sonra, belki bir gün sonra bir de bakmışsınız hiç olmaz zannettiğiniz şey gerçek olmuş. <coughs> Boğazıma gitti. <coughs> Hay Allah'ım, ölüyorum.
Ölüyordum. Genzime su gitti. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Diyorum ya, hiç olmaz zannettiğiniz ama olmasını istediğiniz çok büyük mucizevi mutluluklarla karşılaşacaksınız diyorum. Bir de eğer ki finansal anlamda, parasal anlamda çoktandır beklediğiniz paralar var ise artık bugünlerde yavaş yavaş birer birer gelmeye başlayacak. Birilerinin ev hayali vardı orada. Söyleyemedim. <clears throat> Ev hayali olanlar, böyle denizi olan bölgelerde ev hayali kuranlar, gerek yazlık gibi gerek oturmak için de olabilir. Ev hayalleriniz de önümüzdeki toplamdaki bu 2 aylık ya da 3 aylık süreç içerisinde o kurduğunuz ev hayalleri de gerçekleşecek diyorum. Beklenilenler dönüyor arkadaşlar. <clears throat> Ama tamamen, sanki tamamen atıyorum evlilik kararı almanız gerekecek. O belki sorunları var karşı tarafın. O sorunlarını aşıyor ama bugünlerde geliyorlar. Sanki böyle bir süreç var. O süreci aşıyor karşı taraf. Ondan sonra kararlı bir şekilde, kararlı, hem de ciddiyetle, hem de büyük aşkla, hem de pişmanlıkla. Özellikle bu gelgitleri olan kişiler, o beklediğiniz, sizin beklediğiniz ama karşı tarafta gelgitleri olan bu dengesizlik yapan kişiler var ya, artık kararlı bir şekilde geri size dönüş yapıyor diyorum. Ölüm bitiş demektir arkadaşlar. Artık bütün acılar bitiyor. Bütün acılarınızın dindiğini görüyorum. Bütün gözyaşlarınızın artık dindiğini görüyorum. Ve bir yıldız gibi parlayacaksınız. Allah'ın izniyle bir yıldız gibi parlayacaksınız. Yine diyorum. Bu 2 gün önce ne olmuşsa o güneş tutulmasıyla birlikte artık tam dönüm noktasındasınız. Kaderiniz değişmiş. Hiç olmayacak zannettiğiniz şeyler bile gerçek olacak. Önce Rabbimin izniyle, lakin duaya ihtiyacınız var. Sanki birilerinin böyle aldığınız dualar mı, ettiğiniz dualar mı, her ne ise bir şey olmuş ya, bir şey olmuş diyorum ya. Kaderiniz değişmiş, maddi ve manevi anlamda kurulan bütün hayaller gerçek olacak. Bazılarının üzerine hem nikah görüyorum hem de devlet kuşu konacak, talih kuşu konacak resmen. Maddi ve manevi anlamda çığ gibi, çığ gibi. Bu bir kadın, her kim ise Beklediği bir kişiyle evlilik, hem de maddi anlamda yükselme ve kutlama, mutluluk toplamda 3 aylık süreç içerisinde hepsi toplamda. <clears throat> Hatta öyle ki mesela bir iş yapmak istiyorsunuz ama çekiniyorsunuz. Acaba şöyle olur mu, böyle mi? Çekindiğiniz konularda bile, çekindiğiniz işsel anlamda gelecekle alakalı çekindiğiniz konulara bile ne böyle bir anda uzanıp böyle bir anda adımlar atıyorsunuz. Emin bir şekilde yürüyorsunuz ve İnşallah Allah'ın izniyle orada bile o korktuğunuz ya da çekindiğiniz işsel anlamdaki konularda bile büyük zaferler sizleri bekliyor diyorum. Büyük zaferler. Aslında Rabbimin adaleti inşallah artık sağlanıyor. Hem maddi hem de manevi tamamen aydınlığa çıkacaksınız. Eğer var ise devlet kapısında mahkemelik davası var ise sonuç güzel görünüyor. Ya da devlet kapısında işsel anlamda beklediğiniz bir şey var ise her an böyle gelen haberlerle birlikte iş beklentiniz var ise ya da birilerinin desteğiyle birlikte o beklentiniz de bu ay ve en geç 7. aya kadar netleşmiş olacak. Bu ay yine diyorum 6. ay tam dönüm noktanızmış. Bir yol sizin kaderinizi değiştirmiş. Ve ondan sonra hem maddi hem manevi çığ gibi büyüyeceksiniz ve siz kendiniz bile şok olacaksınız. Şok olacaksınız, şaşıracaksınız. Bu gerçek mi acaba? İnşallah kurban olduğum Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Her ne muradınız var ise maddi, manevi, kurban olduğum Allah'ım beklediğiniz kişileri de tez zamanda hayırlı bir şekilde sizlere getirsin diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kusura bakmayın. Genzime su kaçtı. Ölüyordum, boğuluyordum. Böyle bir kesiklik oldu ama inşallah güzel olmuştur. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.